Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu tarafından gerçekleştirilen Türkiye İşitme Engelliler Badminton Şampiyonası final maçlarıyla sona erdi. Kütahya'nın ev sahipliğinde düzenlenen şampiyonada 21 ilden 120 sporcu mücadele etti. Dereceye giren sporcularsa madalyaları aldı.
Evet, Burdur'a da verdik.
Bu sporcuların milli takım kampına katılacağını söyleyen Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu As Başkanı Mahir Yazıcı, ülkemizi Brezilya'da en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz dedi.
Bundan sonraki süreçte özellikle badminton branşımızda milli takım kamp süreçlerimiz başlayacak diğer branşlar gibi. Dolayısıyla 1 Mayıs itibariyle de bütün son kamp, bunların hepsine 3 tane milli takım kampı, hazırlık süreci kampı yaparak Brezilya'ya bağlanacağız. İnşallah da Brezilya'da ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Brezilya'da Türkiye'yi 14 branşta temsil edeceklerini söyleyen Yazıcı şunları kaydetti.
Bu yılda ICSD'nin bünyesinde bulunan 24. Deaf Olimpik Brezilya'da 1-15 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek. Bu programa Türkiye olarak biz 14 branşta katılacağız. Yani başarılı olabileceğimiz branşlarda katılacağız. Bunların programlarını yaptık. Birinci aydan itibaren yaklaşık 14 branşta Türkiye şampiyonalarımızı yaptık. Bazı branşlarımız şu anda milli takım kamplarında, Deaf Olimpik hazırlık milli takım kamplarında.